Ayhan Bey, öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Geçen hafta yapılan haber sonrası Esnaf Hastanesi'nden bir basın açıklaması geldi ve bütün medyada yer aldı.
Hı hı. Evet.
Onların yapmış olduğu açıklama konusunda neler söyleyeceksiniz? Çünkü burada farklı birkaç özellikle detaylar var. Bunları öğrenebilir miyiz?
Tabii ki. Şimdi geçen haftada ben röportajda aynı şekilde söyledim. Orada neler yaşadığımızı, hangi tarihte nasıl gittiğimizi. Şimdi onlar bir basın açıklaması yapmışlar. Tabii bir de şu var. Kimse yoğurdum ekşi demez. Onlar da kendine göre kendilerini haklı çıkarabilecek, bizi suçlayacak şeyler peşindeler. Şimdi ben onların örneğini aldım ve burada yazan bazı bize karşı yapılan suçlamalara açıklık getirmek istiyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle Esnaf Hastanesi açıklamalarında şunu demiş. Ayhan Yıkıcı'nın babası İ.Y. adlı hasta 7 tarihinde hastanemiz beyin cerrahi polikliniğine getirilmiştir. Doğrudur. Hastanın yakınması sorulduğunda hastanın oğlu Ayhan Yıkıcı tarafından biz muayene olmak için gelmedik. MR çektirmek için geldik. Böyle bir kelime kullanmışım. Denilmiş. Elinde bulunan başka bir doktorun işlem kağıdı gösterilmiş. Hasta ise ön tanı beyin MR tetkiki yazmaktadır diyor kağıtta. Şimdi bakın. Biz sıramızı alıp içeri girdiğimiz zaman zaten doktor yanına yanaştırmadı bizi. Hani pandemiden mi dolayı. Sadece babamla ben girdim içeriye. Tekerlekli sandalyeyle. Buyurun dedi, neyiniz var? Ben bir ay önceden başladım zaten anlatmaya. Biz böyle böyle bir aydan beri böyle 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 anlattım. Neyi varsa. Dedim ki 2 günden beri, yani dün geceden bu yana babamın işte sağ ayağını kaldıramadığını, sağ elini kullanamadığını ve sağ gözünün düştüğünü, yani bize zaten devlet hastanesinde Mehmet Bey de söyledi. Babanız şu anda felç geçiriyor dedi. Haberiniz olsun. Bu şekilde olduğunu söyledim kendisine. Kendisi hiçbir şekilde kalkıp da zaten muayene etmedi bile. Ondan sonra bakalım dedi. Bilgisayarı açtı. Yani basınçlı hidrosefali yazıyordu zaten, yani istem kağıdında. Dedi ki babanızda böyle bir hastalık yok. Babanızda dedi olsa olsa dedi boyunda dedi bir sıkıntı olabilir. Ama bakın bunu yerinden kalkmadan, hiçbir şekilde muayene etmeden bilgisayarın başında söylüyor. Artık orada hani e-nabızdan mı bakıyor, nereden bakıp da o önceki doktorların yazmış olduğu şeyi, yani bir ay öncenin veya 2 ay öncenin muayene sonucuna göre bize konuşuyor. Ondan sonra dedim ki biz zaten Mehdi Bey'e geldik.
Mehdi Bey bizden bir ay öncenin Kaş Devlet Hastanesi'ne çekilen MR sonucunu gördü. Babanızda böyle böyle bir şey olabilir. Tekrar çekelim. Bir ay içerisinde o sıvı ne kadar birikmiş, cerrahi müdahale gerekiyor mu gerekmiyor mu veya ilaçla tedavi edebilir miyiz, bunu öğrenecek dedim. Hani biz anlattım derdimi. Ondan sonra tuttum bizi Mehdi Bey'e gönder diyerekten kağıdı verdim kendisine. Kendisi kağıda baktıktan sonra tekrar bize döndü, dedi ki babanızda böyle bir hastalık yok. Basınçlı hidrosefali diye bir hastalık yok. Olsa olsa dedi tekrar boyundadır. Hemşireye MR kağıdı, hani oradan bir istem kağıdı getir dedi. Hemşire hanım geldi, iki tane kağıt imzalattı bana. Kağıtları elime aldım. Ondan sonra bir dakika dedi. Biz dedi bu ikinci MR'ı çekemeyiz. Neden? Tekrar oturdum. Niye dedim, ne oldu? Biz dedi, siz dedi bir ay önce çekinmişsiniz. Tekrar çekersek bizden devlet para alır. Bakın benim nasıl söyleyeyim, bu işin üzerine bu kadar gitme sebebim bu kelime. Yani devlet bizden para alır. Ya bize dese ki ya siz ikinci kere çektiriyorsunuz. Bunun belli bir yüzdesi var. Birincide %20, misal sallıyorum. İkincide ikinci çektirirsen %50, üçüncü çektirirsen %70'ini hastadan alıyoruz. Tamam, biz zaten bunu yaptırmak için gelmişiz oraya. Bunu öğrenmek için gelmişiz. Biz vereceğiz paramızı, yani biz paramızın yokluğundan veya ne bileyim bir şey yapamayacağımızdan değil. Biz zaten geldik, anlattık derdimizi.
Şunu mu demek istiyorsunuz? Aslında bize esnaf hastanesinde o günkü doktorunuz işte MR çekilebilir ama işte şu kadar da bütçesi var dese.
Dese, evet.
Bunu kabul ediyordunuz. Yani herhangi bir problem yok.
Tabii ki, tabii.
Önemli olan o bekleme süresi. Mesela açıklamasında 1 dakika beklediğini söylüyor.
Evet.
1 dakika mı beklediniz, 25 dakika mı beklediniz?
25 dakika bekledik. Çünkü bizi dışarı çıkardıktan sonra 3 tane daha hasta girdi ve biz 3. hastayı çağırırken ben hemşireye dedim daha ne kadar bekleyeceğiz dedim. Çünkü babamın durumu gitgide kötüleşmeye başladı. Normal şartlarda baba dediğin zaman tepki veren insan birkaç defa seslendiğinde kafayı kaldırıp konuşmaya başladı. Yani bakıyor etrafa ama bu şekilde sandalyede oturuyor. Sadece şekilde bakıyor ama yok yani karşıda bir şey. Yani olayın bitenin ne olduğunu bilir. Nasılsın baba? İyi, bitti. Başka bir şey yok. Şimdi bize dediğiniz gibi hani belli bir yüzdesini hastadan karşılıyoruz dese, mesela geçen sene biz Denizli Özel Cerrah Hastanesi'ne gittik. Beyin Cerrahı Polikliniğinde. Özür, nöroloji miydi? Beyin cerrahı büyük ihtimalle. Tam ismini hatırlamıyorum. Orada MR çektiler. Orada doktor dedi ki siz nöroloji polikliniğine gidin.
Eğer kalacak yeriniz varsa burada Pamukkale Üniversitesi'nde yatıralım. Kalacak yeriniz yok ki ertesi gün şey yapalım. Siz söyleyin. Ben size acil giriş yapayım. Bakın doktorun iyi niyetliğine bakın. Acil giriş yapayım. Bir müşahede odasında sabaha kadar kalın. Sabahleyin de benim tanıdığım doktor var Pamukkale Üniversitesi'nde, oraya gidin dedi. Biz de Denizli kalmak istemedik. Geldik Esnaf Hastanesi'ne.
Bir yıl önce.
Bir yıl önce evet. Esnaf Hastanesi'ne geldik. Ayda 2 defa çekilmiyor ya. 2 gün sonra Esnaf Hastanesi'ne geldik. Esnaf Hastanesi nöroloji polikliniğinde bu MR biraz sıkıntılı dedi. Bize tekrar MR çektirdi. Hani çekilmiyordu? Eğer ben çıkaracağım şimdi, arayacağım şeyi. Ne o?
Eski çektirmiş olduğunuz MR'ları tarih.
Tabii eski çektirdiğimiz orayı arayacağız. En azından MR görüntü büyük ihtimal CD'leri annemde vardır zaten. Ki CD'de bilmiyorum hani açtığın zaman hangi hastanede çekilip hangi tarihte çekildiği ekranda yazıyorsa gerek onu göstereceğim. Gerekse oradan girilen şey numarasıyla beraber, hasta kayıt numarasıyla beraber hangi istemler yapılmış, hangi tahliller yapılmış hepsini çıkaracağım ortaya.
Peki Ayhan Bey, yine aynı şekilde diğer açıklamalar var. Onlar konusunda ne söyleyeceksiniz?
Evet.
Çünkü 6 sayfalık bir basın açıklaması var Esnaf Hastanesi'nin.
Evet. Şimdi hekimimiz tarafından diyor hastanın herhangi bir travma öyküsü olup olmadığı soru sorulduğunda olmadığı cevap alınmıştır diyor. Neyi var babanızın dedi. Dedim böyle böyle yürüme zorluğu var. İşte 2 günden beri, hatta perşembe günü dedim ben, annem aradı. Yemek yemediğini, duymadığını, görmede bozukluğu olduğunu, ondan sonra konuşamadığını, artı yürüyemediğini, elini kolunu oynatamadığını, 3 metrelik tuvalete bile 10-15 dakikada zor götürdüğünü söyledi. Biz de acel tecel gittik yaylaya. Bize daha önce Pamukkale Üniversitesi'nde nöroloji polikliniğinde beyin cerrahına gideceksiniz dedikleri için biz ertesi sabah beyin cerrahına gidecektik. Hani olay beyinde kaynaklanıyor diye. Ama baktım babamın durumuna, hastanede 3 kat çıkarmak, indirmek çok zor olacak. Durumu da ciddi. Eşimi aradım, dedim Fethiye'de beyin cerrahı varsa bakın yorumlara, hangisi iyiyse oraya götürelim. Sonra Mehdi Bey'in yanına gittik. Neyse orası işin şeyi. Diyor ki sorulup sorulma hastanın sorusu sorulduğunda olmadığı cevabı alınmıştır. Değil. Biz kendisine söyledik. Neyi var babanın dedi.
Anlattım.
Ben de anlattım.
Çünkü zaten hastanız konuşamıyor.
Tabii iki günde yaşadığımız bütün sıkıntıları anlattım. Kolunu oynatamadığını, yürüyemediğini, altına kaçırıyordu. Kendine hakim olamıyordu. Yani bunu benim etrafımda, ben orada sadece babamla yalnız değildim. Odanın içinde yalnızdım. Benim bu olayları yaşadığımı gören 3 tane daha şahidim var. Kardeşim var. Yengem var, annem var. Benim zaten dışarı çıktığımda annem zaten moralimin bozulduğundan hayırdır ne oldu dedim. Devlet para alıyormuş dedim. İkinci MR'ı çekmiyorlar. Bekleyin dışarıda dediler, bekleyecekmişiz dedim.
Şimdi benim esnaf hastanesiyle bir derdim yok. Bir sürü yaşamış olduğum o kadar olayın içinde esnaf hastanesinden nasıl bir çıkarım olabilir ki para konusuna gireyim? Benim işte ikinci MR'da devlet para alır gibi bir şey kafamdan uydurup oradan bir şeyler yürütmeye çalışayım. Benim oradaki sıkıntımı zaten o koridordaki herkes. Ya orada zaten biz doktor esnaf bizden para alır, devlet bizden para alır lafından sonra zaten Leton Hastanesi'ni aradılar. Böyle böyle bir durum varmış esnafta, sizde var mı? Hani böyle bir çekmiyorlar bize MR, yani sizde böyle bir şey yoksa bir şey yani bir oluru varsa oraya gelelim, oraya çektirelim. Öyle bir şey yok dediler ya. Çektirebilir dediler, sıkıntı yok. Orada bizi duyan herhangi bir bayan mı erkek mi bilmiyorum. SGK'da tanıdığı varmış, orayı aramış. Burada böyle böyle bir durum var. Devlet para ister diye şeyi çekmiyorlarmış, MR'ı çekmiyorlarmış, böyle bir şey var mı dedi. Ondan sonra dedik bize, abim dedi yok mu şöyle bir şey.
Peki bundan sonraki diğer cevaplarda, çünkü tek tek notlarınızı almışsınız.
Tabii. Evet.
Bu konuda vereceğiniz açıklamalar ne olacak?
Şimdi şöyle. Evet. Demiş ki bu kontrolün yapılma nedeni son bir ay içerisinde hastanın yapılmış MR ya da tomografi tetkiki varsa SGK sistemine göre tekrarlanamamaktadır. Biraz önce Özel Cerrah Hastanesi konusunda verdiğim örnek. Biz MR çekinmiştik. 2 gün sonra tekrar MR istedi. Ve esnaf hastanesi kendisinde MR çekindik. Tekrarlanamıyor. Madem niye çektirdiniz? O zaman çekiliyordu da şimdi niye çekilmiyor? Demiş ki bir dakika bekleteceğim sizi. Kibarlığa bakın. Bir dakika bekleteceğim sizi. Bizi dışarı çıkardılar. Eğer kamera kayıtları varsa bizim orada ne kadar beklediğimiz, ya 25 dakika olması önemli değil. Benim üzerime 3 tane hasta aldılar. Madem tetkiki inceleyecek. Ben buradan şunu kendimce düşünüyorum şimdi. Bir hastanın tahlil sonucu, MR sonucu veya film sonucu incelenirken hangi bir hastanede hasta dışarıya çıkarılıyor? Tetkik inceleyecek bir şey. Öyle söylemiş. Tetkikleri incelemek için ya işte artık biz şey CD falan vermedik zaten.
Hangi tetkikler özelinde? Sizin vermiş olduğunuz mu?
Hani bizim yakınmalarımız artı internet üzerinden görmüş olduğu diğer doktorların yapmış olduğu şeyleri incelemek için bizi dışarı çıkarıyor. Hangi doktor bir sonucu incelemek için dışarıya çıkarıyor hastasını? Madem dışarı çıkardın, tamam. Dışarı çıkardın, sakin kafayla, yoğundur, olabilir doktorluk hali. Bizim üstümüze niye o kadar hasta aldın? Bizim işimizle ilgilenirken. Niye bizi beklettin? Veya şunu diyemez miydin bize? Arkadaş, böyle böyle bir yasa var. Diyelim ki yasa var. Sizi acilden giriş yaptırmak zorundayız. Bu işin prosedürü budur. Size yardımcı olsunlar. Siz acilden bir giriş yapın. Oradan ben zaten orayı arıyorum. Oradan bana yönlendirirler. Ben de isteğinizi yaparım. Sizin işinizi halledelim. Çünkü yeni doktor olmuş, daha bugün diplomasını eline almış doktor bile babamın o esnadaki sıkıntısını anlar.
Karşınızda ağzı düşmüş, gözü düşmüş, sağ tarafını oynatamayan, şu şekilde duran bir adam var. Adam konuşamıyor ve bu adama siz neyiniz var diye soruyorsunuz. Ben söylüyorum. Ve acil olduğunu söylüyoruz. Dün geceden beri keyfimizden gelmedi ki. Ya dediğim gibi yani Cerrah Hastanesi'nde çekilen MR varken 2 gün sonra madem çekilmiyor niye MR çektirdiler bize geçen yıl? Nöroloji polikliniğinde.